İlk önce her bir seviyenin toprağı, malzemesi.
Burada çok sürpriz bir bulguyla da karşılaştık. Bu surların üzerinden ve etrafından aşağı doğru akmış çok zengin kültür depozitleri gördük. Biz arkeologlar için bu bir hazinedir. Bu kültür depoziti içerisinde yüzlerce, binlerce hayvan kemiği, işlevini yitirmiş objeler, yazılı belgeler, mühürler bulduk. Ve bu bizi çok heyecanlandırdı. Daha sonra baktık ki burası aslında bir çöplük. Ve çöplük aslında gerçekten arkeologlar için dediğim gibi olayı anlamak için çok önemli bir hazine grubudur. Ve biz burada kazıları hızlandırmaya gayret ettik. Doktor öğrencimden Vedat Sezer bu alanda çalışıyor. Arkeobotaniğimiz var. İşte arkeobotanik ve arkeozooloğumuz da var. Onlarla birlikte. Ve buradaki hayvan kemiklerini özellikle tek tek toparlayarak bunları dönemsel ayrıma gidiyor. Kraliyetin çöplüğünü, kraliyetin nasıl beslendiğini, hangi dönemlerde neler tükettiğini ortaya koymaya çalışıyoruz. Yani insani boyutunu Urartu'nun ama krallık boyutunda insani boyutunu anlamaya çalışıyoruz. Tabii burada dediğimiz gibi kraliyet ailesi yaşıyordu olasılıkla. Seçkinler, elitler yaşıyordu. O elitlerin işte günümüze bıraktığı çöplüğünü aslında şu an kazıyoruz ama onların en küçük ayrıntısına kadar hayatını öğrenmeye çalışıyoruz.
Bu alandaki hayvan kemiği buluntularının çok büyük bir kısmı, yani %80'den fazla bir oranı koyun, keçi gibi küçükbaş hayvanlara ait. Sonrasında küçük bir oranda sığır kalıntılarına, yani büyükbaş kalıntılarına rastlıyoruz ve diğer buluntuları en büyük oranda kuş kemikleri oluşturuyor. Gömmekten ziyade bunlar olasılıkla sur alanının dışarısına atılmış hayvan kemikleri. Alanda çıkan diğer buluntularda tamamıyla işlevini yitirmiş buluntular. Yani gelen bullalar, yani mühür baskıları kırık ele geçiyor. Hayvanların işte hani etlerinin saklandığı et kancaları kırık halde ele geçiyor. Yine aynı şekilde diğer buluntularda. Yani dönemine özgü kullanılmış, kullanıldıktan sonra işlevi bitirmiş ürünlerin surun dışarısına, Ayanis'in kuzey yamacına atıldığını biliyoruz.